Evet arkadaşlar, yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu başlıkta okuduğunuz gibi arkadaşlar, koltuklarımızın arızası. Peki bu koltuklarımızın arızası ne olabilir? Arkadaşlarımızın çoğu bana yazıyor. Ve şuradaki görmüş olduğunuz mandalların, şuradaki mandalların çalışıp çalışmadığı, basıyorlar ve hareket etmiyor. Aynı burası da aynı hareket etmiyor ve biz bunun neden hareket etmediğini arkadaşlar, şu iki koltuğumuzu söküp aşağı indirip muşambasını kaldırıp ve arızamızı bizzat gözlemleyeceğiz. Eğer ki sizin de bir böyle arızanız olursa videolarıma bakarak, sökümünü yaparak kendinize buradaki arızayı giderebilirsiniz arkadaşlar. Mekanizmasında mı sıkıntı var? Halatı mı koptu? Nasıl koptu? Yani nereden koptu? Nasıl yapabilirim diye düşünmenize gerek yok. Önce videomu izleyin. Önce bakalım. Hadi buyurun. Önce yapmamız gereken arkadaşlar, koltuğumuzu az ileri alıyoruz. Şöyle yatırıyoruz ve şurada altında bir tane plastik var arkadaşlar. Altından kaldırıp çekiyoruz ve şurada iki tane, 2, 4 tane mandal var. Yani şuradaki demiri kıstırıyor. Buradan elimize 15'lik anahtarla şu iki tane civatamızı söküyoruz. İki koltuğu aşağı indirmek için. Evet, iki tane vidamızı aldık. Koyduk buraya. Şimdi arkadaşlar gelelim yan tarafa. Burada da yapmamız gereken, koltuğu tekrar kaldırıyoruz. Aynı bunu da kaldırıyoruz. Ve şurada bir tane plastik var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada. Bunu şöyle elimizle kaldırıp tornavida yardımıyla şöyle arkasından evet geldi. Burada da görmüş olduğunuz arkadaşlar, bakın kertik var iki tane. İki tane var, dört tane arkadaşlar. Tırnak diyelim biz bunlara biz. Buradaki demir parçaya geçiyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradaki civatamızı da söküyoruz. Yaklaştır. Evet.
Evet, cıvatalarımızı söktük. Arkaya attık. Ve koltuğumuzu tekrardan yatırıyoruz. Birini, hatta ikisini yatıralım şöyle. Evet. Ve orta kolunu çektiğimizde şöyle arkadaşlar ileri doğru itiyoruz ve bekliyoruz. Şurada da iki tane bir civata var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da söküyoruz. Civatalarını kaybetmiyoruz. Şunu burada bir tane çeltik var arkadaşlar. İleri itip şuradaki çeltik var arkadaşlar. Bunu şöyle şuradaki demire geçme yeri var şöyle gördüğünüz gibi. Bunu da böyle koyuyoruz. Ve şurada bir tane civatamız var. Sadece buraya almak yetmiyor arkadaşlar. Sadece şu iki tane alıyoruz. Orayı ellemiyoruz. Bunu da söyleyeyim. Orayı ellemeden sadece buraya almak yetiyor bizim için. Evet, birinci koltuğumuzun aşamasını söktük ve yerinden alıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci koltuğumuzu kaldırıyoruz. Ve şurada bir civatamız da var. Kamera buraya gel. İki vidamız var. Bu iki vidamızı da alıyoruz. Evet. Plastiğimiz var. Şuradan basıyoruz şöyle. Evet. Kertik var burada. Oraya geçiyor. Şuraya geçiyor. Bastığımızda kaybetmeyelim. Evet. Şimdi şuradaki iki vidamızı da söküyoruz. Birinci vidamızı aldık.
İkinci vidamızı da aldık. Şöyle geri topluyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci koltuğumuzu da aldık. Ve tornavidamızı alıyoruz. Lazım olacak çünkü. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi eğer ki arkadaşlar mandalımız çalışmazsa şurası, burada mekanizma var bakın. Mandala bastığım anda şöyle burası gidiyor şöyle bakın. Evet. Şimdi bunun sökümünü yapacağız. Önce fermuarımızı açalım. Açmadan önce şurada bir demir plastik var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Önce burayı bir kaldırıyoruz. Şuradan kanca var. Çekiyoruz. Şurayı da söküyoruz şöyle. Evet. Ve daha sonra buradaki fermuarımızı açıyoruz. Birini açtık. Evet. Şimdi buradan bunu da açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve burayı da açtık. Evet. Şimdi buradaki gördüğümüz civatayı söküyoruz. Ve mandalımızın neden çalışmadığını burada göreceğiz. Evet, plastiğimizi aldık. Almadan önce arkadaşlar şurada bir karşıda bir çeltik var iki tane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle. Çeltiğin dibine düz tornavidayla şöyle dibinden bastıralım ki, çünkü eğildiği için bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben size. Heh, evet. Çıktı. Gördüğünüz gibi bakın şuradaki iki tane şuraya geçiyor. Şuraya geçiyor. Tamam. Bunları da koyduk bir kenara. Civatamızı kaybetmeyelim. Burada bir tane civatamız var. Şimdi arkadaşlar şöyle burayı da aşağı doğru eğdiriyoruz. Ama şurada bir tane civatamız var. Aslında civata sökmeye gerek yok. Ben size burada sadece şeyini göstereceğim. Halatını. Mandalımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi halat buradan gelip şuradan normal bir bisiklet teli ile şöyle buradan gelip şuraya geçiyor. Bakın. Ben buradan mandala basıyorum şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Mandala bastığım anda bakın. Evet. Arkadaşlar şu anda mandal çalışmazsa %100 ya buradaki plastik parça kurtulmuştur. Şöyle olmuştur. Siz mandala bastığınız anda sadece böyle tel gidip gelecektir. Ya da bunun aynısından şurada bir daha var. Gördüğünüz gibi muşambayı kaldırdığımızda şöyle bakın. Görebiliyorsanız eğer bakın. Şöyle bir tel var.
Söküyorum ben bunu, bakın. Evet, söktüm. Şöyle bir tel var arkadaşlar. Ya tel buradan kopacaktır ya da buradan geri kendini kurtaracaktır arkadaşlar. Tamam mı? Bu teli bisikletçilerden alıp temin edebilirsiniz. Buradaki en zor olan arkadaşlar buradaki orijinal telin L şeklinde olmasıdır. Yani bunu da kendi orijinalinde bu değil de diğer kendi bisikletçiler aldığınızda tomurcuk olacaktır belki arkadaşlar. Onu farklı bir yöntemle buraya tutturma ihtimalimiz var. Önce bu arızayı görmek önemli. Şu anda gördüğünüz yer burası arkadaşlar. Bir de şurada bir plastik parça var gördüğünüz gibi arkadaşlar. O plastik parçamız yerinden kurtulduğu anda şu kurtulmuş oluyor arkadaşlar. Aynı az önce gösterdiğim gibi. Koptuğu anda teli buradan böyle geliyor mesela. Buradan bunu değiştirebiliyoruz. Çalışmadığı yer işte burası arkadaşlar. Kurtulduğu yer burası. Telimizi geri yerine takıyoruz şöyle. Evet, telimizi şöyle takma yeri. Heh, evet. Plastik perçini de etrafına kenetledik mi şöyle. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi gelelim bu büyük olana. Bununki birazcık farklı arkadaşlar. Bunu da ben size söyleyeyim. Yine aynı böyle konumda açıyoruz. Şöyle fermuarımızı açalım. Bunda tel iki tane vardır. Evet. Fermuarımızı açalım. Tornavidamızı da şuradan. Evet, bu da aynı onun gibi. Tornavida yardımıyla bakın şöyle görüyorsanız eğer. Evet, buradan bastırıyoruz diplerine ve plastiğimizi alıyoruz. Şuraya basıyorum arkadaşlar ben. Gelelim şuraya. Evet. Plastiğimizi aldık. Şuradaki parçayı da alıyoruz. Muşambayı şöyle sıyırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, şuraya kadar aldık. Fazlaya gerek yok. Şimdi şurada mandal şurada var sadece arkadaşlar, bakın. Mandal burada var. Mandal çalışmıyorsa işte gördüğünüz gibi geriden bakalım. Mandalımız şurada. Burada bir tane tel var. Buradaki tel direkt şuradan aşağı gidiyor. İkinci tel arkadaşlar buradan kıvrılıyor şöyle dolanıp buraya geliyor arkadaşlar. Mandalımızı çektiğimizde şöyle bakın. Yani şuradaki mekanizmayı hareket ettiriyor. Bakın.
Yani şuradaki tel çıktığında şöyle gördüğünüz gibi mekanizmamız çalışmayacak ve koltuğumuz yatmayacaktır arkadaşlar. Bunun için önce buraları söküp telimiz sağlam mı, şuradan mı çıkmış deyip şöyle mandalımızı, plastik mandalımızı böyle geçiyoruz arkadaşlar. Eğer ki telimiz kopuksa gene dediğim gibi bisikletçilerden bir tel alıp buradan geçirip içinden halatımızı bağlayabiliyoruz. Ve küçük bir L demir eğip kelepçeyle burayı da sıkıp 10 numara bir şekilde yapabiliyoruz. Yani söktüğünüz telin aynı metrajında ölçüp kesip biçip ona göre yapıyoruz arkadaşlar. L demirde bulabilirseniz aynı böyle çok süper bir şekilde olacaktır. Tabii ki bu orijinal tel. Hani bir kesme biçme yapamayız biz buna. Diğer tarafı da aynı bunun. Ondan sonra gelelim şu kısma. Arkadaşlar bunun teli de gördüğünüz gibi şöyle bakın. Bir tanesi diğer tarafına gidiyor demiştim ben size. Şunun bir tanesi de buraya gidiyor arkadaşlar. Bunun teli iki tane. Evet, şöyle sarı plastiği söktüğümüzde bakın. Şöyle. Bunu ikisini birleştirmişler. Çünkü çift çeksin, aynı anda çeksin diye. Bunu da böyle yapmışlar arkadaşlar. Biz bunu geri yerine takalım. Unutmadan plastiğimiz arkasına. Eğer ki tel çıktığı anda belki burası kurtulmuş olabilir. Tamamdır. Böyle mekanizmamızın çalışma sistemini de ben size şurada göstereyim. Şöyle. Evet. Çekiyoruz. Kademeli olarak şöyle. Evet. Arkadaşlar şu anda koltuklarımızın sökümünü yaptık. Burada arızanın nasıl olduğunu gösterdim. Eğer ki tellerimiz de koparsa büyükte iki tane vardır. Küçükte bir tane. Farklı modellerde ise arkadaşlar böyle çift olabiliyor. Yani çift yatırabiliyorsunuz. Bazılarında tekli. Bunu da söyleyeyim. Arıza olursa halatlarına bakın. Sökme aşamasını ben size gösterdim. Bir dahaki videomda altındakinin kol var arkadaşlar. Öyle bir uzun bir kol var. Eğer ki o kol geldiğini çektiğinizde alt koltuk yukarıya kalkmıyorsa onun için de bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu da bir sonraki videomda olacak. İlk videom şu anda bu. Beni burada beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olun. Kendinize iyi bakın. İyi günler.